Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'la birlikte Meclis Şeref Holü'nde düzenlenen 100. Yılında İstiklal Marşı sergisinin açılışını yaptı. Milli Eğitim Bakanlığı İstanbul Refia Övüç Olgunlaşma Enstitüsü ile Bağcılar Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan serginin açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy'un milletin gönlünde müstesna bir yere sahip olduğunu belirtti.
Hala aşılamamış eseriyle gerçek bir İslam münevveri. Mehmet Akif, Türkçeyi harikulade kullanan, en derin düşünceleri en veciz ifadelerle buluşturan özel bir şairdir. Edebiyatımızda Mehmet Akif kadar hayatı şiire, şiiri de hayata tıpkı bir nakkaş inceliğinde işleyen başka bir şaire rastlayamazsınız. Merhum Akif, inandığı gibi yaşayan, yaşadığı gibi yazan, gerektiğinde de bunların bedelini ödemekten çekinmeyen bir doğruluk timsalidir. Birinci Cihan Harbi'nde Teşkilat-ı Mahsusa görevlisi olarak Berlin'den Balkanlara, Şam'dan Lübnan'a, coğrafyamızın dört bir yanında İttihad-ı İslam'ın sancaktarlığını yapan Akif, aynı zamanda bir direniş önderidir.
Mehmet Akif Ersoy'un milli mücadelenin fikri ve manevi cephesini inşa ettiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ersoy'un İstiklal Marşı'yla savaşlarda gücünü kaybetmiş bir millete cesaret ve umut aşıladığını ifade etti.
Mehmet Akif, müşfik kalplerin olduğu kadar zulme boyun eğmeyenlerin, haksızlık karşısında susmayanların da şairidir. Mehmet Akif, bizim olduğu kadar medeniyet denilen tek dişi kalmış canavarın pençesinde inleyen tüm mazlumların da şairidir. Tüm bu vasıflarından ötürü Mehmet Akif, milletimizin her ferdinin sahip çıktığı, bağrına bastığı, baş tacı ettiği ortak bir değerimizdir. İnşallah yazdıkları ve mücadelesiyle de bu milletin gönlünde ebediyete kadar milli bir kahraman olarak kalmaya devam edecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2021 yılının meclisteki tüm partilerin ortak önerisiyle İstiklal Marşı yılı ilan edildiğini hatırlattı ve İstiklal Marşımızın bize vaaz ettiği değerlere ne kadar sıkı sarılırsak geleceğimize o denli güvenle bakabileceğimize inanıyorum dedi.
Ancak biz onlara rağmen bağımsızlığımızın üzerine titremeye devam ediyoruz. Nasıl 100 yıl önce Sevr'i yırtıp atmışsak, bugün de FETÖ, DAEŞ, PKK gibi taşeronlar aracılığıyla ülkemize dayatılmaya çalışılan modern Sevr'leri yırtıp atıyoruz. Terör paçavralarına, selam duranlara inat. Bağımsızlığımızın timsali ay yıldızlı al bayrağımıza canımız pahasına sahip çıkacağız. Milli mutabakat metnimiz olan İstiklal Marşımızı daha gür bir edayla, çok daha büyük bir coşkuyla söylemeyi sürdüreceğiz. 84 milyonun tamamını Türkiye ortak paydasında Buluşturarak yarınlarımızı hep birlikte inşa edeceğiz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da 2021 İstiklal Marşı Yılı etkinlikleri çerçevesinde Mehmet Akif Ersoy'un aziz hatırasını yaşatacak çok sayıda kitap, belgesel ve sergi hazırlandığını anlattı.
Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy sadece İstiklal Marşımızın şairi değil, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2 yıl Burdur mebusu olarak görev yapmış bir milletvekilimizdir. Bu vazifesini meclis binasından daha çok verdiği vaazlarla minberden minbere koşarak Kuvayi Milliye etrafında birlik ve beraberlik için milletimizi teşkilatlandırarak yapmıştı. Ankara hükümeti aleyhine çıkarılan isyanların ve karışıklıkların bastırılmasında, halkın bu isyan hareketlerine karşı ikna edilmesinde büyük gayret gösterdiğini biliyoruz.
Meclis Başkanı Şentop, Mehmet Akif'in bir dava adamı olduğunu da sözlerine ekledi.
Milli şairimiz yalnız hitabıyla değil, kalemiyle de millet nezdinde etkili bir isimdi. Profesör Doktor Mehmet Kaplan Hoca, Akif'in adıyla bütünleşen Safahat kitabı için o dönem İstanbul'unun, dolayısıyla Osmanlı coğrafyasının gerçekçi ve manzum bir romanıdır der. Mehmet Akif kalemini milletinin ve ümmetin dertlerine derman olabilmek için kullandı. Sessiz yaşadı ama onu 83 milyon aziz milletimiz ve kalbi Türkiye ile çarpan milyonlar ve milyonlar asla unutulmayan bir büyük dava adamı, bir büyük kahraman olarak kalplerine kazımıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Mehmet Akif Ersoy'un eseri olan Safahat'ı hediye etti. Erdoğan ve Şentop daha sonra birlikte sergiyi gezdi.